Yeter artık. Es reicht. Almanya genelinde on altı eyaletin başkentlerinde eş zamanlı olarak yapılan mitinglerde bir yıldır devam eden korona kısıtlamaları protesto edildi. Es reicht. Yeter artık sloganıyla düzenlenen mitinglere binlerce insan katılarak korona yasakları ve kısıtlamalarına karşı yeter artık diye haykırdılar. Hamburg Belediye Sarayı Rathaus önünde yapılan mitinge de çok sayıda Hamburglu aile katıldı.
Nach draußen gehen. Wir werden die Städte fluten und wir gehen spazieren. Übrigens ist gerade gestern oder vorgestern äh, der Maskenzwang bei den Joggern um die Alster gefallen. Und daran seht ihr, wie denen da oben der Kittel brennt. Sie wissen schon gar nicht mehr, was sie uns noch antun wollen und können. Aber sie werden es nicht schaffen. Und auch spazieren gehen, zum Beispiel ich, ich bin Marathon gelaufen. Heute kann ich das höchstens noch gehen. Also ist das ja auch so eine Art Altersjogging. Das heißt, die Kollegen, die euch eventuell kontrollieren, lasst sie doch.
Corona Ausschuss Vakfı tarafından organize edilen mitingde yapılan konuşmalarda korona yasaklarından dolayı insanlar perişan oluyor, maskeler insanları korumuyor, serbest bırakılsın, aşı yapılmasın, çocuklarımız okullarına ve yuvalarına gitsinler, gastronomi ve diğer işyerleri açılsın. Nazi zamanlardaki yasaklar bile bir işe yaramadı. Yasaklardan korkmayın, ayağa kalkın, sağlıklı beslenin, yediklerinize ve içtiklerinize dikkat edin. Beynimizi yıkamak istiyorlar. Bunlara kanmayın, yeter artık diyerek haykırdılar. Merkel, çocuklarımızın yaşamını geri ver, nefes alamıyoruz. Üçüncü dalga biziz, maskeye hayır. Çocuklarımızın ayağa kalkıp ağızlarını açması için bizim cesaretli olmamız gerekli. Özgürlük istiyoruz. Gastronomi öldü. Medya bir virüstür. Biz Nazi değiliz. Yeter artık gibi dövizler taşıyan katılımcılar, dışarı çıkalım, gezelim, çocuklarımız eğitimine devam etsin, kuaförleri açacağınıza spor yerlerini açın. Çocuklarımıza hareket lazım, spor lazım. Çocukların evde kalmaktan psikolojileri ve sağlıkları bozuldu gibi konuşmalar yapıldı. Görevli polisler ise insanlar arasındaki sosyal mesafe ve maskeleri sürekli aralarda gezerek kontrol ettiler. Kurallara uymayanları uyardılar. Polis tomaları da sık sık anons ederek sosyal mesafe uyarısı yaptı.
Eine Minute lang laut sein. Alle zusammen mit allem, was ihr habt. Einmal richtig Lärm.
Ihr seid unglaublich. Dankeschön, danke.